Sakin ol, sakin. Hadi eşinin yanına. Evet, güzel bir takım. Beyaz kırçıllı mantolu. Kalite ortada, fizik ortada. Kuşların yeleleri çok çok güzel. Şöyle gösterelim. Takım fiyatı 3000 TL. Sarı işlemeli çok güzel bir çift Modena. Kuşların takım fiyatı 4000 TL. Kaliteli damızlık isteyen arkadaşlar buyurun. Erkek hazır. Dişi de yeni yeni eşe gelecek ayarda genç güzel bir dişi. Şöyle kuşlar görüldüğü gibi. Utanma lan, kameraya bak. Yine çok güzel bir takım mantolu. Soldaki erkek, sağdaki dişi. Kaliteli damızlık isteyen arkadaşım buyursun. Gel, gel, gel. Niye sakin olmuyorsun kardeş? Bir sakin ol. Heh. Kuşların takım fiyatı 3000 TL. Maşallah. Arkadaşlar efsane bir takım. Özbek kuşları. Tepe perçemleri mükemmel. Gözleri bembeyaz. Paçalar muazzam. Full artı full. En iyisini isteyen arkadaşlar buyursun. Gerçekten çok çok iyi bir takım. Gül badem dediklerinden harika bir çift. Özbek. Kuşların takım fiyatı 4000 TL. Çok çok güzel bir takım. Mini minnacık Japon bangolar. Hazır eşler. Hazır eşler. Kaliteli damızlık yapmak isteyen arkadaşlarım kaçırmasın. Kafaları mini minnacık. Teleskop gibi gözleri var. Harika bir takım. Beyaz bango. Kuşların takım fiyatı 5000 TL. Kalite ortada arkadaşlar. Süt beyaz takım. Maşallah yine çok güzel. Yine çok şirin bir takım. Japon mango.
Görüntü ve kaliteleri ortada. İkisi de birbirinden güzel. Rengi rengine. Hazır eş. Hazır eş. Japon bango takım. Kuşların takım fiyatı 4000 TL. Yine mini minnacık. Çok çok güzel bir çift Japon mango. Arkadaşlar kuşlar yoldan daha yeni geldi. Güzellikleri ortada, kalite ortada. Beyaz kırçıllı güzel bir takım. Kuşların takım fiyatı 4000 TL. Kalitesi iyi, harika bir takım. İngiliz Nun. Kuşları şöyle bir görün. Sırt lekeleri yok. Temiz hayvanlar. Anaç, yavru yumurtaya sağlam. Kuşların takım fiyatı 4000 TL. İyi damızlık arayan buyursun. Harika bir takım siyah kapaklı sepet kuyruk. Kuşların renkleri güzel. Pırıl pırıllar. Şöyle dişiyi de görün. Takım fiyatı 2000 TL. Siyah kapaklı sepetler. Arkadaşlar böyle boyları, fizikleri çok güzel. Deyim yerindeyse at gibi müsevetler. Kuşlar daha yavru. Yani gençler. 4 atkında kuşlar. İyisini isteyen buyursun. Fizikleri gerçekten çok çok güzel. Gel. Gel, gel, gel. Şöyle bir bakın. Gel sen de. Anne baba da çok güzel. Videonun devamını da göreceksiniz. Kuşların takım fiyatı 5000 TL. Gel, gel, gel. Kuşları 3 ay sonra tanıyamayacağınız arkadaşlar. Boyları, fizikleri gerçekten çok iyi.
Şöyle iki adet yuva kardeşi büyüme. %90 ikisi de erkek arkadaşlar. Ama ikisi de çok çok güzel. Kalemleri, paçaları. Harika kuşlar. İkisinin fiyatı 2500 TL. Evet arkadaşlar. İri kasalı olan dişi, şu arkadaki erkek. Homer dediğimiz kuşlardan Show Homer'lar. Türkiye'de nadir bulunan bir ırk. Bilginiz olsun. Kuşların takım fiyatı 3000 TL. Farklılık, kalite isteyen buyursun. Kuşlar görüldüğü gibi tavuk gibiler. Sakin ol dostum. Evet, bir takım kırmızı kuyruk Rostov. Kuşların paçaları full. İkisinde makaslı, yani el paça kuşlar. İkisinde kuyruklar makaslı. Hazır eş, güzel bir takım. Takım fiyatı 1500 TL. Arkadaşlar böyle bir takım sarı hünkâri. Kolay kolay bulunan bir renk değil arkadaşlar. İkisi de sapsarı. İkisi de birbirinden güzel. Hazır takım. Kuşların takım fiyatı 1000 TL. Gold renk. Çok güzel. Şöyle boyun bölümlerine de bakın. Gülleri güzel kuşların. Sağlıkları yerinde. Maşallah. Arkadaşlar genç, sağlıklı, fizikleri çok çok iyi bir çift ispir. Şöyle kuşların boyun ve fiziklerini görün. Yuva kardeşi kuşlar, dişili erkekli. Uzun kuşlardır, bilginiz olsun. İspirlerin takım fiyatı 1000 lira. Boyunlara bakın. Göv dişi şamı. Şöyle boyunun fiziğine bakın kuşun. Güzel bir dişi. Yumurtaya sağlam. Sol ayağı biraz içe doğru atıyor ara ara. Kusur mudur değil midir bilmem. Ben gene de söyleyeyim fark ettiğim için. Sırtını da göstereyim. Bu güzel dişinin fiyatı 2000 TL.
Maşallah. Arkadaşlar çok güzel bir takım. Modena. Boyları, fizikleri harika. Renkleri çok güzel. Kuşların takım fiyatı 3000 TL. Yavru yumurtaya sağlam kuşlar. Fizikleri çok güzel. Arkadaşlar böyle cam gibi harika bir takım. Gül kurusu hünkârı. Kuşlar hazır eş. Gel, gel, gel. İşlemeleri çok güzel. Kanat işlemeleri, kuyruk işlemeleri tam. Takım fiyatı 750 TL. Şöyle dişinin güzelliğine bir yakından bakın. Erkekte yine ona keza çok güzel. Hazır eşler yavru yumurtaya sağlamlar. Kara müsevet takım 2. Alın akmaları yeni yeni çıkıyor. Yeni yeni açılıyor. Şöyle gösterelim. Kuşlar daha genç arkadaşlar. Ama boyları, fizikleri çok iyi. Şöyle göstereyim. Efsane be. Bakın arkadaşlar, karışım bu. Karışımdan yukarı daha boyunları var. Şöyle abartısız göstereyim. Net bir şekilde elimi görün. Fizikleri güzel. Sağlıkları çok iyi. Takım fiyatı 4000 TL. Evet arkadaşlar, böyle güzel, genç, sağlıklı 4 adet İngiliz nun. Şu kesin dişi. Yanındakini erkek görüyorum. Bu uçan yine dişi, arkasındaki yine erkek görünüyor. Gençler, kuşlar daha yeni yeni belli edecek ama iki erkek iki dişi görüyoruz arkadaşlar. Ama kaliteleri güzel, renk temizlikleri çok güzel. Şöyle kuşlara da bir bakın. Kanat kuyrukları sapsarı. Kuşlarda gerdanlar güzel. Gel.
Dördünün fiyatı 7500 TL. Takım takım isterseniz 4000 lira arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kaliteleri ve permaları çok çok güzel. Bir takım kıvırcık. Yavruya yumurtaya sağlamlar. Permaları çok iyi. Şöyle yakından da göstereyim. Erkeğin göz yanında bir et beni var arkadaşlar. Bu kitle falan değil. Büyüyen küçülen bir şey değil. Şöyle yakından bir göstereyim bunu. Yakından bir göstereyim. Gel gel. Dur dur dur. Yaklaştıracağız artık. Olmadı. <laughs> Kıpırdamazsan. Bu onun herhangi bir şeyine engel değil arkadaşlar. Çıkmış öyle kalmış. Kuşların takım fiyatı 3000 TL. Hazır damızlıklar, hazır çalışan kuşlar. Kara nakışlı erkek. Boyu fiziği çok güzel. Harika bir erkek. Kuşun fiyatı 2500 TL. Danimarka sülün dişi. Komple işlemeli. Kanat uçlarına kadar işlemeli. Güzel bir sağlıklı dişi. Fiyatı 2000 TL. Arkadaşlar musul gaga, yani kısa gagalı güzel bir çift Arap. Erkeğin rengi yanıyor maşallah. Tüyünü dizmiş. Dişi de yeni yeni tüyünü oturtuyor. Gözleri beyaz arkadaşlar kuşların. Arap'ta beyaz göz böyle kolay bulunmaz. Kuşların takım fiyatı 750 TL. Kırmızı kuyruk Rostov takım. Kuşlar dişi erkek arkadaşlar. Sağdaki dişi, soldaki erkek. Duble kırmızı kuyruk. Şöyle göstereyim kuyruklarını. Takım fiyatı 1500 TL. Rostov. Altları lekesiz ve çalışır bu kuşların. Bilginiz ola. Rengi güzel, fiziği iri, dişi rahibe. Fiyatı 500 TL. Anaç bir dişi.
Modena takım. Sarı olan dişi, kızıl kanat olan erkek. Maşallah çok çok güzeller. Hayır be, nereye gideceksiniz, gel. Kuşların takım fiyatı 3500 TL. Yavruyu yumurtaya sağlamlar. Kızıl kanat erkek de çok güzel. Çikolata Özbek dişi. Güzel bir dişi. Paçaları makaslı. Şöyle göstereyim. Bu dişinin fiyatı 1000 lira. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Paçaları makaslı. Yani kocaman paçaları mevcut. Hazır bir dişi. 1, 2 ve 3 takım eş eş kırlangıç. Kuşların takım fiyatı 2000 TL arkadaşlar. Sadece toplu alırım diyen arkadaşa ikramım olur. Bir takım kırmızı, bir takım sarı. Akbaş Alman gökbeşler. Boyları, fizikleri çok güzel arkadaşlar kuşların. Şöyle tepe perçemlerine de bir bakın. Bunları da göstereyim. Gel. Gel oğlum gel. Genç, sağlıklı, güzel kuşlar. Kuşların takım fiyatı 3500 TL. Arkadaşlar. Tepe perçemleri full kuşların. Kalite ortada. Şöyle bir bakın. Anne baba bir de yavrusu. Anne baba bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fizikleri güzel. Kınaları güzel. Kuşların bir de yavrusu var. Yavrusu dişi erkek şansı artık. Bir tur gelirken kutuda bir iki gakmak yemiş kafaya. Ama kiloları çok iyi. Sağlıkları çok iyi. Üçünün fiyatı 1200 TL. Aslında anne babanın fiyatı bu. Annenin kanat altında ufak bir şişlik var. Ama uçabiliyor. Komando gibi tırmanabiliyor. Yavru da bakıyor. Bilginiz olsun.
Dilara, aspiratör geliyor ya taktı oradan. Metin abi. Metin abi.
Mesela. Onu bile içmedi. Ben içtim o çayı.
Hazır takım. Yavruya sağlamlar. Avrupa bilezikli kuşlar. Dişi, erkek. Arkadaşlar hazır takım. Dişi yumurtadan kaldırdım. Anaç. Harika bir çift. Yurt dışı plakalı. İri, boylu, fizikliler. Arkadaşlar dördü de erkek kuşların. Bilginiz olsun. Modenalar gayet güzel. Gayet de sağlıklılar. Gel gel güzelim. Al.